Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Manchester City Chelsea maçını oynayacağız. Yanımızda Mehmet var. Hoş geldin yalnız kurt. Aynı zamanda onun da kanalı var değerli izleyenler. Hemen Mehmet söze girmeden önce onu söyleyelim. Mehmet'in de yeni kanalı, daha doğrusu kanalı vardı. Ara vermişti. Tekrardan geri döndü YouTube'a. O da her hafta sadece pazartesi günleri video atıyor. Onunla ilgili de videolar gelecek. Şimdilik hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum.
Hemen kendi kanalından ufak bir bahset, ardından maça geçelim arkadaşlar. Evet Mehmet, söz sende.
Yani karışık oyunlar olacak arkadaşlar benim kanalımda. Genelde futbol değil de yani böyle eğlence, basit eğlence tarzı oyunlar oluyor. Yani Minecraft falan olur, işte Left 4 olur, Payday 2 olur. Yani o tarz oyunlar olacak genelde. Maçımıza geçelim o zaman.
Arkadaşlar onunla ilgili de detaylı linki aşağıya bırakacağız. Kanalın linkini aşağıdaki açıklama bölümüne bırakacağız. Normalde hafta sonki videoda, daha doğrusu cuma günkü videoda yapacaktık biz bunu. Fakat kendisi pazartesi başlatacağı için biz hemen 2 gün sonrasını yapacağız. Bizim kanalda bir Left 4 videosu gelecek. Büyük ihtimal hafta içi gelecek. Perşembe günü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onunla ilgili de detayları vereceğiz. O videoda aynı zamanda Mehmet de videoda olacak. Mehmet de pazartesi günü izleyeceksiniz o videoyu. Ben de perşembe günü izleyeceksiniz. Ama ondan sonra yine herkes kendi tarafına video çekecek. Bir bölüm bir bölüm şeklinde. O bir denemeydi. Şimdi maça geçelim değerli izleyenler. Manchester City Chelsea maçındayız. Hemen bir skor tahmini alalım Mehmet'ten. Ardından maçla ilgili bilgilere başlayalım. Evet Mehmet, tekrar söz sende.
Evet, ben bu maçın 4-2 Manchester City'nin alacağını düşünüyorum. Haaland hat-trick yapacak. Bir tane Kevin De Bruyne.
Haaland değerli izleyenler. Hemen o zaman maçla ilgili detaylara başlayalım. Premier Lig'e baktığımız zaman Arsenal 34 puan, City 32 puan, Tottenham 26 puan. İlk üç bu şekilde değerli izleyenler. Chelsea 21 puanda. İşte Etihad'dayız. Premier Lig'deyiz. Bambaşka bir organizasyondayız. Haaland sakatlıktan döndü. Döndüğü gibi Fulham'da 90+5'te gol atmıştı. Bu iki takım arasında oynanan son maçlara baktığımız zaman bu stadyumda oynanan son 5 maçın ikisini Chelsea, ikisini City aldı. Biri de berabere bitmişti. Son maçı yine geçen sezon City kazanmıştı. Fakat ondan önce Chelsea'nin kazandığı maçlara baktığımız zaman bu stadyumda Kai Havertz'in attığı gol ve yine o Havertz'in attığı gol aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde kazanmıştı. Tuchel ile Guardiola arasında. Bugün Tuchel yok. Guardiola devam ediyor yoluna. Tuchel yerine Graham Potter oynuyor. Chelsea Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor. Tabii ki bu bir lig kupası değerli izleyenler. İngiltere'nin lig kupasında erken bir final. Onu da söylemek lazım. City mi, Chelsea mi? İki takıma da başarılar diyoruz. İngiltere kupasında yoluna devam eden takım kim olacak? Gözler bu maçta tek maçtan oluşuyor ve maça Chelsea başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Jorginho.
Aubameyang tek toplar Azpilicueta. Mason Mount. Jorginho. Aubameyang. Baskı var. Cancelo oradaydı Mason Mount. Üst üste çalımlar. Mount. Mason Mount. Ederson. Sterling. Eski bir City'li değerli izleyenler. Koulibaly vurabilir. Out. Corner. İyi yere orta geldi. Bugün Jack Grealish de oynuyor değerli izleyenler. Jorginho pası. Aubameyang. Laporte. Rodri. Oradan çıkabilecek mi Manchester City? Haaland. Bernardo Silva çok formda değerli izleyenler. O da bugün yedekler arasında. Haaland. Şimdi bıraktı pasını. Azpilicueta. Dikkat çeken oyuncu Haaland. Tam 15 golü var ligde. İnanılmaz bir istatistik. Bu arada orta Ederson. Cancelo, İlkay, De Bruyne büyük hata, Sterling, Kovacic, Jorginho. Bugün Kante yok değerli izleyenler. Kante sakat. Dünya Kupası'nı kaçıracak. Bu arada Mason Mount arkaya doğru gelir mi? Laporte! Kritik bir müdahale. İlk 10 dakika. Chelsea'nin baskısıyla başladı. Mehmet neler diyeceksin? Gol gelir mi?
Yani Chelsea yani City'nin yani Anfield Arena'da iyi başladı diyebiliriz yani Chelsea adına. Ama bence Manchester City atacak golü yani.
Anfield ne oğlum? Etihad'dayız. De Bruyne.
Yani pardon, pardon.
De Bruyne! Kepa.
Statları karıştırdık.
Chalobah. Jorginho. Aubameyang tek toplarla oyunu sürekli açmaya devam ediyor. Mason Mount. Şu ana kadar maçın iyilerinden ilk 15 dakikada Aubameyang orta. Corner. Graham Potter ekranlara geliyor değerli izleyenler. Brighton'daydı. Özden Şuza Galatasaray'a elemişti hatırlayacaksınız. Oradan sonra Premier Lig macerası başladı. Kyle Walker. Foden. Haaland. Haaland. Çok sert bir müdahale. Ben Shrivel hakem devam dedi. Phil Foden. Chalobah. Kovacic. Aubameyang. Aubameyang yine havadan Mason Mount'a doğru. Mount Ederson çıktı aldı. İlk 20 dakikada City'nin şutu yok şu ana kadar. Bu da ilginç bir istatistik değerli izleyenler. İlkay. Rodri. De Bruyne. Aymeric Laporte. Ters kanada doğru. Cancelo. Ruben Dias. Rodri. İlkay. Rodri. Pas yapıyor Manchester City. Aymeric Laporte. Laporte. Laporte kendi gidiyor Aymeric Laporte. Havadan bir pas gelir mi? İlkay'a doğru gelmedi. Rodri. Laporte. De Bruyne vuruyor. İlk şut Manchester City'den isabetli olmuyor.
Kepa. Uzun oynuyor Kepa. Rodri. Jack Grealish. Aymeric Laporte. Cancelo. Rodri. Bir kez daha Aymeric Laporte. Ruben Dias. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Araya doğru bıraktı Grealish'e doğru. Azpilicueta. Kepa. Baskı var. Mason Mount inanılmaz bir kafa topu kazandı. Aubameyang. Ederson. Kyle Walker. Kevin De Bruyne. İlkay. Kevin De Bruyne araya doğru. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. Bıraktı Foden. Çok yavaş vurdu. Kapattığı köşeye vurdu. En net pozisyon oldu böylece City adına. İlkay. Aymeric Laporte. Cancelo. Rodri, ilk 30 dakika nasıl bir değerlendirmen var?
Yani ilk 30 dakika gol olmadı yani. Birazcık kısır bir maça benziyor. Yani iki takım da etkili geliyor. Yani şu anlık Chelsea biraz da etkili geldi ama yani City için etkisiz yani.
Laporte çok uzaktan denedi şansını.
Şu an ama City etkili olursa bence golü bulabilir. Yani ikinci yarıda Guardiola'dan şeyler bekliyoruz.
Büyük ihtimal Bernardo Silva da girecek oyuna. Grealish çok kötü bugün sol kanat özellikle. Yine Julian Alvarez Haaland'ın yokluğunda maçı kazandıran golleri atmıştı. Sterling, Sterling. Baskı var. Ben Chilwell araya doğru yine Ruben Dias. Kritik bir müdahale, korner. Dakika 35, son 10 dakikaya giriyoruz ilk yarıda. Sterling. Kovacic orta. Kafa gelir mi? Grealish. Foden. Foden. Önünde boş bir alan var. Phil Foden. City geliyor. Phil Foden geliyor. City geliyor. Foden. Foden. Phil Foden. Kepa. Muazzam bir gol engelledi Kepa. Guardiola Nathan Ake ile bir şeyler konuşuyor. Phil Foden hemen kullandı. Haaland! Penaltı! El var mı yok mu yine söz Mehmet'te. Evet Mehmet, pozisyon geliyor.
Hani yakından bir görelim.
Burada yani bariz bir el.
Net. Yani ama sanki seken top vücuttan ama yani kendi takım arkadaşının vücudundan sekiyor top.
Kevin De Bruyne geliyor. Kevin De Bruyne 1-0 öne geçiyor Manchester City. Dakika 37. Kevin De Bruyne eski takımına karşı golü buluyor.
Eski takımına sevinmedi.
Değil mi?
<laughs>
Azpilicueta. Jorginho. Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang. Şut Ederson. Merkezden inanılmaz bir dribbling yaptı. Sterling orta. Rodri kafa. Jorginho. Jorginho, Aubameyang vurdurmadı Laporte. Grealish. Bir top kaybı. Jorginho. İlkay. İlkay bu arada Jorginho çok güzel geldi. Jorginho Ederson. Son 2 dakika giriyoruz artık. Rodri. Çok kötü bir pas. Thiago Silva. Baskı var İlkay. Araya girdi Grealish. Tek top Haaland'a doğru. Haaland. Offside mı yok. Haaland. Haaland vuruyor. Gol de geliyor. Haaland. Bambaşka bir seviyeye çıkardı futbolu. 2-0 oldu Mehmet. Neler diyeceksin?
Yani zor açıdan zor alanı yaptı.
Erling Haaland.
Füze yolladı kaleye yani.
Haaland. Orada baskı var. Thiago Silva. Azpilicueta. Cancelo. Grealish. Baskı var. Haaland geldi aldı. Haaland. Haaland Kepa. Kevin De Bruyne. İçeri baktı. Rodri'ye doğru kafa. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. 2-0. City 2, Chelsea 0. İlk yarıdaki sonucu ilk yarıyla ilgili bir değerlendirme var mı yoksa hemen geçelim ikinci yarıya, onu da sana soralım.
Yani dediğim gibi yani City etkili gelirse golü bulur demiştim. Yani etkili iki kere geldiler. Birinde penaltı oldu elden dolayı penaltıyı gole çevirdiler. Diğerinde daha Haaland zaten yani Terminator efendim.
İnanılmazı yaptı bence. İnanılmazı yaptı bence Haaland orada.
Yani aynen yani zor olanı yaptı, golünü attı.
Değerli izleyenler, Grealish çıkıyor ikinci yarıda.
2-0.
Bernardo Silva ile devam edecek. Guardiola Grealish'i beğenmemiştik ikimiz de, Mehmet de ben de. Hemen yerine de takviye geldi oraya. Phil Foden sol kanada geçti. Liverpool'daki üçlüye döndü. Cancelo. Laporte. Rodri. Bu sene Mahrez'i çok fazla tercih etmiyor Guardiola. Artık o da 31 yaşına geldi. Yaşından ötürü büyük ihtimal artık oynayamıyor. Haaland. Haaland. Mahrez'in ismi bu arada Juventus'a geçiyor. Barcelona'ya geçiyor. Bakalım o da sene sonunda sözleşmesi bitiyor. Nereye gidecek? Merak edilen bir konu. Kevin De Bruyne. Phil Foden.
Haaland, Erling Haaland, Haaland. Sürekli ona sert fauller yapılıyor. Kırmızı var mı sence?
Yani kırmızı verilebilirdi.
Kart bile çıkmadı.
Kart bile çıkmadı yani. Pozisyonu yakından görürsek.
Tekrardan izleyelim burada. Yani sarı gibi, sarı gibi.
Yani sarı ya, kırmızı olmaz aynen. Yani kırmızı verilmez da sarı olur.
Rodri, Ruben Dias, Rodri, Haaland tek topta döndü. Ters tarafa Kyle Walker. Orta gelmedi. Şimdi geldi orta. Phil Foden'e doğru. Bernardo Silva. Rodri. Rodri bıraktı. Kevin De Bruyne. Yine baskıyı kurdu. City, Rodri, Haaland bomboş. Haaland çok kötü vurdu. Belki de bu sezonki en kötü şutlarından bir tanesi.
Yani bir de o kadar boş bulmuşken kendini yani Haaland. Yani gole çevrilmemesine inanılmaz yani.
Baskı var. Ruben Dias. Ederson. Cancelo. İlkay. Foden. Phil Foden iyi yere doğru Bernardo Silva. Manchester City geliyor, orta geldi. İlkay'a doğru. Cancelo baskı. Aymeric Laporte. Aymeric Laporte kendi gidiyor Aymeric Laporte. Havadan bir pas Haaland'a doğru. Haaland. Kevin De Bruyne. Orada geldi. Haaland'a doğru. Kepa. Dakika 60.
Haaland inanılmaz oynuyor maçta.
Gerçekten gerçek hayattaki gibi oynamıyor mu?
<laughs>
Aubameyang bu arada, Aubameyang geliyor. Aubameyang. Aubameyang, Ruben Dias. Kepa, Ederson, Rodri, İlkay, Haaland. Erling Haaland sağdan sola, soldan sağa döndürdü topu. Kyle Walker. Bernardo. Kyle Walker'a doğru. Kyle Walker. Kyle Walker arkaya doğru. Haaland. Haaland'ın golü.
Meşhur gol sevincini de yaptı.
Haaland işte burada Kyle Walker pasını aktardı. Haaland gelişini inanılmaz vuruyor değerli izleyenler. Nasıl bir gol Mehmet?
<laughs> Güzel bir gol.
3-0 oldu artık, buradan sonra City üst turda diyebilir miyiz? Dakika 65.
Yani buradan maçı vermesi çok zor yani Guardiola'nın. Yani Guardiola'ya da bazen belli olmuyor yani.
Fakat Chelsea'de de hiç oyun yok bence.
Ben Chilwell.
Yani gerçi Chelsea bir Real Madrid olmadığına göre yani ederler maç.
Bu arada sert bir faul değerli izleyenler. Ben Chilwell, Kovacic, Rodri oradaydı. Aubameyang, Sterling, Aubameyang, Laporte. Bu arada bir hata daha geldi. Laporte, Aubameyang. Mason Mount, Ederson, Aymeric Laporte. Son 20 dakikaya giriyoruz artık. Rodri. Enteresan bir pas Haaland. Haaland. Haaland ters tarafa doğru döndü. Foden'e gelmedi. Cancelo baskı var. Taç. Mahrez'e Julian Alvarez giriyor oyuna. Haaland oyundan çıkıyor değerli izleyenler. Maçın adamı. Sakatlıktan yeni kurtuldu. Fulham maçında ikinci yarı girmişti. Bu maçta ikinci yarı oyundan çıkıyor. Maçın adamı mı Haaland sence yoksa bu oyunu şekillendiren De Bruyne mi?
Yani bence De Bruyne ama Haaland gol attığı için yani Haaland'dır yani gol yani şeyi maçın adamı.
Aymeric Laporte oradan çıkabilir mi? De Bruyne. Julian Alvarez. Mahrez. Mahrez. Riyad Mahrez. Mahrez kendi gidiyor. Mahrez. Mahrez. Kepa. De Bruyne. Kyle Walker. Kafa gelir mi? Julian Alvarez. Kepa. İki güzel hareket. Yanıma gel diyor Mahrez'e. De Bruyne. Rodri. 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 Ruben Dias. Kevin De Bruyne en geriye. Ederson. Rodri, De Bruyne tek toplar. Bernardo Silva. Bernardo Silva bir çalım. Bernardo, Bernardo. Bakıyor arkadaşın dağılına Bernardo. Sağdan sola getirdi. Cancelo'ya gelmedi. Baskı var. Mason Mount. Cancelo. Jorginho araya doğru. Sterling, Laporte. Alvarez. Bernardo. İyi çıktı oradan. De Bruyne'i gördü. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne bakıyor. Pasını aktardı İlkay'a. İlkay vuruyor. Kepa. Ben Chilwell.
Kyle Walker, Julian Alvarez, Kevin De Bruyne, Mahrez'e, De Kepa. Dördüncü golü çok istiyor Manchester City. Baskı var Mason Mount. Aymeric Laporte. Jorginho. Azpilicueta. Baskı var. Jorginho. Ruben Dias. Faul beklentisi var. Hakem devam dedi. Mason Mount. Mason Mount. Aubameyang, Ederson. 90+2 ön alacak Mahrez. Julian Alvarez. Bernardo Silva. Offside. Tek toplar Julian Alvarez ve maç bitiyor değerli izleyenler. Manchester City 3, Chelsea 0. Guardiola'nın sevinci. Mehmet hemen son sözleri de alalım senden. Maçla ilgili City üst turda erken finalde elenen Chelsea oluyor.
Yani dediğin gibi yani City ilk başta kötü başlamıştı ama etkili gelirse gollerini bulur, alır demiştim. Yani etkili geldiler, golleri buldular. Chelsea ilk başta bir ilk yarı bir etkiliydi. İkinci yarı bence o kadar etkili olamadılar.
Gol gelseydi peki neler olurdu? Yani Chelsea golle başlasaydı maça alabilir miydi maçı?
Yani Chelsea golle başlasa bence hani en fazla 2'yi bulurlardı. 2'den sonra da ben Guardiola'nın çevireceğini düşünüyordum yani şahsen.
İşte Guardiola.
Guardiola bambaşka bir teknik direktör.
Bir üçü çektirdi Guardiola. Bambaşka bir atmosfer tabii ki İngiltere ve değerli izleyenler maçımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. 3-0 biten bir maç. Manchester City Chelsea. Maçın adamı bana göre Erling Haaland, inanılmaz pozisyonlar, kendine inanılmaz boşluklar yaratıyor. Ve buradan da bulunan iki golle beraber toplamda 3-0'la maç bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.